1. Mükerrem olarak yaratılan insan başta olmak üzere bütün varlık alemi ve mutluluğu, bütün varlık alemi huzur ve mutluluğu hak etmektedir. Ne var ki günümüzde insan eliyle dünya yaşanamaz bir hale doğru sürüklenmektedir. Mevcut durumun doğru değerlendirilmesi, sorunların isabetli şekilde tespit edilerek çözüm üretilmesi insanlığın ortak sorumluluğudur. Bir insanın hayatına kastetmenin ötesinde herhangi bir canlının dahi haksızlığa uğramadığı bir dünyanın inşası için tüm imkanları seferber etmek zorunda olduğumuzu bir kez daha vurguluyor, İnsanlığı ortak akılda buluşmaya davet ediyoruz. 2 yılı aşkın süredir tarifi imkansız acılar yaşayan Gazze başta olmak üzere dünyada süregelen savaşların, haksızlıkların ve zulümlerin son bulması için vicdan sahibi kişi, kurum ve ülkelerin gecikmeksizin harekete geçmesi artık ertelenemez bir zorunluluktur. 2. Tarih boyunca bir vaka olarak varlığını sürdüren kötülüğe karşı insanlık ailesinin birlikte hareket etmesi ve iyiliği inşa etme noktasında güç birliği sağlaması önceliğimizdir. Diyanet İşleri Başkanlığımız herhangi bir ayrım gözetmeksizin iyilik değerlerini insanlığın geneline ulaştırma gayretiyle bu alanda öncü bir rol üstlenmektedir. Açlık, savaş ve salgın hastalıklar gibi sorunlara kalıcı çözümler üretmek için daha güçlü bir birlikteliğin gerekliliği aşikardır. Başkanlığımız yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar ilkesi doğrultusunda mücadelesini kararlılıkla sürdürmekte ve herkesi bu dayanışmaya davet etmektedir. 3. Farklı ırk ve renkler Allah'ın birer ayeti olup insanların tanışıp kaynaşmasının vesilesidir. Mezhepler ise dinin farklı yorumlarının tabii bir yansımasıdır. Özellikle coğrafyamızda ırk ve mezhep farklılıkları istismar edilerek kaos ortamı oluşturulmak istenmektedir. Bu nedenle gerek bölgesel gerek küresel ölçekte söz konusu farklılıkların bir zenginlik olduğu anlayışıyla barışın inşasına yönelik akademi, sivil inisiyatif ve kamu kurumlarının etkin işbirliği büyük önem taşımaktadır.
Diyanet İşleri Başkanlığımız bu farklılıkların bir ayrışma sebebi olmayıp tanışma ve kaynaşma vesilesi olduğunu kararlılıkla vurgulamaktadır. 5. Ülkemizin daha adil bir dünya düzeni için üstlendiği ilkeli ve güçlü inisiyatifler, Diyanet İşleri Başkanlığımızı dünya Müslümanları ve mazlum toplumlar için güvenilir bir referans noktası haline getirmiştir. Bu teveccüh aynı zamanda tarihi ve vicdani bir sorumluluğu da beraberinde getirmektedir. Başkanlığımız bu sorumluluk bilinciyle hizmetlerini yerelden evrensele taşıyarak Türkistan'dan Balkanlara, Afrika'dan Latin Amerika'ya kadar geniş bir coğrafyada rehberlik faaliyetleri yürütmektedir. Cami inşasından din eğitimine, yayıncılıktan dijital platformlara kadar uzanan bu hizmetler, yerel şartları gözeten, kalıcı etki oluşturan ve İslam'ın evrensel mesajını yansıtan bir nitelik taşımaktadır. 6. Günümüzde giderek artan İslamofobi, bireysel ön yargıların ötesine geçerek siyasal, hukuki ve toplumsal alanlarda etkisini hissettiren ciddi bir sorun haline gelmiştir. Müslümanların inanç ve kimlikleri üzerinden hedef alınması, birlikte yaşama kültürünü ve toplumsal barışı tehdit etmektedir. Bu bağlamda başkanlığımız, İslamofobi ile mücadelenin ilmi, ahlaki, kurumsal ve küresel boyutlarıyla ele alınmasını temel bir sorumluluk alanı olarak görmekte, İslam'ın sahih bilgisini, adalet ve merhamet merkezli mesajını doğru yöntemlerle insanlığa ulaştırmayı hedeflemektedir. 7. Başkanlığımız toplumun tüm kesimlerine ulaşmayı hedefleyen, kapsayıcı yaygın din eğitimi anlayışıyla bireyi sürecin aktif öznesi kabul ederek çocuklardan gençlere, kadınlardan erkeklere, engelli, yaşlı ve çalışan bireylere kadar herkese yönelik esnek ve güncellenebilir programlar geliştirmektedir. Kur'an kursları ve Kur'an eğitim merkezleri aracılığıyla dini bilginin doğru öğretilmesi ve hafızlık geleneğinin pedagojik açıdan güçlendirilmiş uygulamalarla sürdürülmesi sağlanmaktadır. Ayrıca sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetler artırılmakta, kırsal ve dezavantajlı bölgelerde mobil Kur'an kursları yaygınlaştırılmaktadır. Öğretici formasyonları ve eğitim materyalleri dijital çağın gereklilikleri doğrultusunda güncellenmektedir. 8.
Günümüzde evlilik yaşının yükselmesi ve doğurganlık oranlarının düşmesi aile kurumunun geleceği ve toplumsal sürdürülebilirlik açısından ciddi bir risk alanı oluşturmaktadır. Neslin korunmasını temel bir ilke olarak gören İslam medeniyeti, evliliği huzurun kaynağı, neslin devamını ise ilahi bir emanet olarak kabul etmiştir. Başkanlığımız toplumu din konusunda aydınlatma görevi kapsamında ürettiği basılı, süreli, görsel, işitsel ve dijital yayınlarla sahih bilgi üretimi ve iletiminde güçlü bir kurumsal kapasiteye sahiptir. Yaklaşık 60 dilde yayımlanan ve farklı hedef kitlelerine hitap eden, halka yönelik eğitici, bilgilendirici ve kaynak niteliğindeki eserleri ile yalnızca ulusal değil, dünya ölçeğinde güvenilen ve referans alınan yayıncılık anlayışıyla hareket etmektedir. Sadece içerik üreten değil, yön veren, denge kuran ve güven inşa eden etkili bir otorite olma konumunu daha da güçlendirmektedir. 11. <clears throat> Ekseninde hizmet mekanları planlanacaktır. Yerelde iyi niyet ve gayretle başlatılan, çoğunlukla hayırsever vatandaşlar ile STK'lar aracılığıyla yürütülen inşa faaliyetlerinde kurumsal standartların sağlanması ve kaynakların kamu yararı, tasarruf ve verimlilik ilkeleri doğrultusunda kullanılması konusunda azami hassasiyet gösterilecektir. 12. Küresel ölçekte derinleşen iklim krizi ve doğal kaynakların hızla tükenmesi karşısında hizmet binalarının sürdürülebilirlik ilkelerine uygun şekilde planlanması ve çevre dostu uygulamaların yaygınlaştırılması stratejik bir zorunluluk olarak görülmektedir. İslam'ın emanet, itidal ve sorumluluk düsturuyla örtüşen bu yaklaşımı çerçevesinde mevcut hizmet binalarının iyileştirilmesi ve yeni projelerin planlanmasında yenilenebilir enerji kullanımı, enerji verimliliği, su tasarrufu sağlayan uygulamalar ve çevreye duyarlı bir mimari konsept öncelikli hale getirilecektir. Bu süreçte çevre bilincinin manevi bir sorumluluk olarak geniş kitlelere ulaştırılması amacıyla irşat faaliyetlerine hız verilecek ve tüm birimlerin çevre dostu dönüşüm süreçleri yakından takip edilecektir.
13. Başkanlığımızca hazırlanan müfredat ve uygulama esasları doğrultusunda yürütülen meslek öncesi ve hizmet içi eğitimlerin sahadaki etkinliğini artırmak için personelin iletişim, rehberlik ve pedagojik becerileri en üst düzeye çıkarılacaktır. Alan uzmanı eğitici görevlendirmelerinde liyakat, tecrübe ve formasyon ilkelerine azami hassasiyet gösterilerek eğitim süreçlerinin kalitesi yükseltilecektir. Kurumsal ihtiyaçlar ekseninde planlanan temel mesleki kursların erişilebilirliği artırılacak, bu imkanlardan daha fazla personelin faydalanabilmesi için bölgesel ve dijital eğitim modelleri geliştirilecektir. 14. Hac ve umre organizasyonlarının huzur ve güven içerisinde gerçekleştirilmesi amacıyla gerekli tüm fiziki, teknik ve dijital tedbirlerin alınmasına kararlılıkla devam edilecektir. Başkanlığımız organizasyon kalitesini sürekli geliştirmeyi ve bu hizmetlerden yararlanan vatandaşlarımızın ibadet hayatına ve manevi kazanımlarına en üst düzeyde katkı sunmayı temel ilke olarak benimsemektedir. 15. Başkanlığımız hizmet alanlarında iyileştirici ve önleyici tedbirlerin sistematik biçimde planlanması, uygulamaların etkin denetim mekanizmalarıyla izlenmesi ve sonuçlarının düzenli olarak raporlanması suretiyle kaynakların etkin, ekonomik ve verimli kullanımı sağlanarak kalite ve güvenin artırılması hedeflenmektedir. Bu çerçevede merkez, taşra ve yurt dışı birimlerince yürütülen tüm faaliyetlerin stratejik planda belirlenen amaç ve hedeflerle uyumlu, performans göstergeleriyle ölçülebilir ve hesap verebilir bir yönetim sistemi dahilinde icra edilmesine, kurumsal koordinasyonun güçlendirilmesine ve iç kontrol süreçlerinin etkinliğinin artırılmasına azami hassasiyet gösterilecektir. 17. Yüce dinimiz İslam'ın barış, merhamet ve adalet yüklü mesajlarını kendi karanlık emellerine ulaşmak için bir araç ve maske olarak kullanan FETÖ, DAEŞ ve benzeri terör örgütleri hem güvenlik açısından hem de itikadi ve ahlaki açıdan ümmetin birliğine yönelmiş en büyük tehdittir.
Dini kavramların ve manevi duyguların arkasına gizlenerek fitne, fesat ve tefrika tohumları eken bu istismarcı yapılara karşı mücadele, başkanlığımızın en temel önceliklerindendir. Kurumumuz, milletimizin manevi hayatını, devletimizin bekasını ve İslam'ın evrensel hakikatlerini hedef alan bu sapkın zihniyetlere karşı sahih dini bilgiyi ve Kur'an ve sünnet rehberliğini esas alarak toplumu aydınlatma ve bilinçlendirme faaliyetlerini tavizsiz bir kararlılıkla sürdürecektir. 18. 19 Şubat'ta başlayacak mübarek Ramazan ayının bu yılki teması, mabet ile hayat arasındaki kopmaz bağı güçlü bir şekilde tahkim etmek amacıyla Ramazan, cami ve hayat olarak belirlenmiştir. Camilerin yalnızca ibadet edilen mekanlar değil, irşat, rehberlik ve güzel ahlakın neşvünema bulduğu birer hayat merkezi olduğu bilinciyle toplumun tüm kesimlerinin cami ikliminden azami derecede istifade etmesi sağlanacaktır. Bu münasebetle camilerin manevi gölgesinde buluşacağımız Ramazan-ı Şerif'i ve yakında idrak edeceğimiz mağfiret kapısı olan Berat gecenizi şimdiden tebrik ediyor. Bu rahmet mevsiminin kalplerimizin imarına, arınmamıza, kardeşliğimizin pekişmesine, yeryüzünde iyiliğin egemen olmasına ve başta Gazze olmak üzere tüm mazlumların selametine ermesine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.